Merhaba arkadaşlar. Salepleri yıkıyoruz, kaynatacağız. Şu bölgede aşağıda hasat yapıyoruz. Evet, ben yıkıyorum burada. İyice topraklarını çıkartıyorum. Burada da annem kaynatıyor salepleri. Evet. Bakın. Evet, kaynattıklarımızı böyle seriyoruz. 5 dakika fokur fokur kaynadıktan sonra seriyoruz arkadaşlar. Havaların durumuna göre erken de kuruyorlar. Biraz geç de kuruyabiliyorlar. Evet, bakın buralar hep salep. Daha çiçek açmayan dolu. Görüyorsunuz ne güzeller. Dipleri dolu şuralar. Daha açmadılar. Bakın. Burayı hasat yapmıyorum arkadaşlar. Burası çiçeğin tohumundan böyle dağılıyor buralara. Zaten burası çoğu kendi. Ben de diktim aralarını ama çoğu kendi salepler. Yani kendiliğinden büyüyenler. Bakın şu güzelliğe. Evet. Bakın şu topbaş. Bakın 3 tane fide olmuş. Ne demek bu? Demek ki 1'e 2 atmış. Evet, bakın şunlar hep salep. Daha açmayanı da çok. Şu tarafa doğru gideyim. Bakın. Şunların güzelliğine bakın arkadaşlar. Her taraf. Aşağılarda hasat yapıyoruz. Bakın şu saleplere. Mesela şunlar arılar, siyah arılar kurumaya başlamış. Diğer aslan ağzı topbaşlar. Şuraya doğru gidiyorum, fındıklığa doğru. Bakın arkadaşlar şunlara. Görüyorsunuz ne güzeller ya. Evet. Şuraya doğru her taraf salep. Evet, gidiyorum arkadaşlar. Bakın her taraf salep. Bunlar hep kendiliğinden arkadaşlar çoğu. Bakın arkadaşlar orada ne var? Evet, bakın şunun güzelliğine. Orman salebi. <laughs> Bunu buradan sökmeye kıyamıyorum. Bunda patates gibi yumru vardır. Ama yetiştirmeye uygun değil arkadaşlar. Yani hasatta şimdi söksem baksak arkadaşlar, ana yumru tamamen ölmüş. Fideyi de geri dikince yeni yavru atmıyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. İkili gelmiş. Ne demek bu? 1'e 2 vermişler. Bakın şunların güzelliğine. Bir de şöyle yukarı çıkalım. Orada ne var? Evet. Evet. Saleplere bakın. Evet arkadaşlar.
Şuraya doğru. Bakın otlarını incelttim, yine büyümüşler. Bunlar buğday otu, yulaf otu. Bunlar çok öyle zararı yok. İnce uzun uzadıkları için onların bir zararı yok. Sadece makasla üstten biraz kırpsanız yeter. Hani saleplerin üzerine ot sererken normal ot sererseniz çok değişik otlar çıkar salebin içerisinde. Baş edemezsiniz ama mesela bir çiftçiden yulaf, buğday otu alırsanız daha iyi olur. Bakın arkadaşlar şurayı bakın açmamışlar bak. Piramit. Şurada bir piramit. Bakın bir piramit. Bunları kestiydim makineyle. Hep piramit şuralar. Görüyorsunuz şunları. Salepleri. Evet, şuraya doğru. Bakın ne güzeller. Şöyle bir yukarı daha bakalım buradan arı. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ne güzel çiçekleniyorlar. Bazılarının çiçeklerini kestik. Şurada. Daha iri olsun diye. Evet, ne güzeller. Arkadaşlar bilgi almak isteyenler bizi arayabilir. Gelip tarlamızı ziyaret edebilir. Gelin görün. Anlatalım nasıl yapılır, nasıl edilir. Bizzat kendiniz gelin görün arkadaşlar bunları. Bakın şuraya doğru. Şu güzelliklere bakın. Bir kısmını ben diktiydim. Bir kısmı da zaten kendiliğinden var. İçerisinde açmamış birçok salep var. Yani bunun kadar daha açmamış vardır içerisinde. Aşağılara doğru bakın. Her taraf salep. Burayı sökmüyorum, hasat etmiyorum. Buraya kıyamıyorum. <laughs> Bakın şöyle otları aralasak. Bakın bir piramit var burada bakın. Şu piramit. Bakın şurada kocaman bir piramit. Şu. Görüyorsunuz. Annem de aşağıda kaynatmaya devam. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar.